Başka, gönlü başka konuşur.
İsim düşündün mü?
Ay ışığı gibi, gibi.
Benim aklımda bir fikir var aslında. Ay ışığı.
Merhaba arkadaşlar, Rüzgarlı Tepe 51. bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönüyorum. Gülhan diyor ki, Halil, Zeynep'in yanında kendini iyi hissediyor, aksini söylemek için kör olmak lazım. Halil diyor ki, bu olamaz, bunu herkese kanıtlayacağım. Onun projesini satın almak istiyorum. Zeynep Halil'e, beyaz güller barışı, inceliği ve dinginliği temsil eder, tasavvufta aşkın sunağıdır. Lavender ihtişam ve gücün sembolüdür, aynı zamanda ölümsüz aşk, ömür boyu bağlılık ve sadakat ile de tanımlanır. Amca Halil'e der ki, akıl bir şekilde konuşur, kalp başka bir şekilde söyler. Zeynep Halil'e sorar, bir isim düşündün mü? Halil diyor ki, ay ışığı gibi. Zeynep Halil'e, aklımda bir fikir var, ay ışığı. ŞTE arkadaşlar, bu dizinin dönüm noktasıdır. Gülhan Halil'in Zeynep'e aşık olduğunu anlamak ister. Halil bunu kabul etmeyecek ve herkese yanıldığını kanıtlamaya çalışacaktır. Zeynep'e aşık olmadığını onlara kanıtlamak için yanlış bir şeyler yapması muhtemeldir. Zeynep'i çok yaralayacaktır. Umarım yakın zamanda her şey ortaya çıkar, Zeynep'in masumiyeti ortaya çıkar. Peki arkadaşlar, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın ve arkadaşlar, daha yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.